Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle türevden ilginç bir soru tipi yapacağız. Barış Yayınları'nın soru bankasında denk gelmiştim. Bunun da çözümü yoktu. Sonradan yaptılar mı bilmiyorum. Türev, integral ikisinin de karışık olduğu ilginç bir soru olacak. Kendiniz bir yapmayı deneyin. Zor bir soru olduğunu düşüneceksiniz. Sadece bir numarası var. O kadar. Onu da bu videoda öğreneceksiniz. Yanına başka bir soru almak istemedim. Kendi başına hak ediyor videoyu. Başlayalım. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonun türevi budur. Peki bu eşitlik sağlanıyor. F bir dört bölü beş, f iki kaçtı? Ben direkt numarayı yapıyorum. İki tarafı da x üzeri dört ile çarpıyorsunuz. Bunu yaptığınızda arkadaşlar beş x üzeri dört çarpı fx artı x üzeri beş çarpı f'in türevi x eşittir x üzeri dört yapıyor. Sol taraftaki ifadeye dikkat ederseniz bu x üzeri beş çarpı fx'in türevi demek. Çarpımın türevi var burada. Diğer tarafta da x üzeri dördümüz var. İki tarafın integralini alırsak istediklerimiz ortaya çıkacak gibi duruyor. X üzeri beş çarpı fx eşittir. Buradan gelecek c'yi ben direkt karşıya atmışım gibi davranıyorum arkadaşlar. O yüzden x üzeri beş bölü beş artı c yapacak. Ne diyordu bize? F birin cevabı dört bölü beş. X gördüğüm yere bir yazarsam bir çarpı f bir eşittir bir bölü beş artı c yapacak. F birin yerine de dört bölü beş yaparsanız, yazarsanız c'nin yerine üç bölü beş yazmamız gerektiğini görebilirsiniz. Soru bitti zaten, bir şey kalmadı artık. Şu bulut için aldığım fonksiyon denklemimiz var ya. Bunu sol tarafa alıyoruz. X gördüğümüz her yere iki yazıyoruz. otuz iki tane f iki eşittir otuz iki bölü beş artı c. C'nin yerine de getirip üç bölü beş yazdım. Burası otuz beş bölü beşten yedi yaptı. otuz ikiyi de bunun altına bölüm olarak atıyorsunuz. F ikinin cevabı yedi bölü otuz iki deyip sorumuzu bitirebiliyoruz. Yanına başka soru almadım. Bence güzel bir soru tipi. Anlatacaklarım da bunlar olsun. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.